Göndereceğimiz tır Suriye'ye, Bayırbucak Türkmenlerine ulaşacaktır. Bu tırı yaklaşık biz bir ay önce, 1,5 ay önce planladık. Ve içerisinde ne var diye merak ediyorsunuz umarım. Yiyecekler var. Çocuklar için mataradan, pantolondan, üst monttan, sonrasında bayan
Kucak açmış durumdayız. Hem onlara burada milletimiz kucak açtı, hem devletimiz kucak açtı ve onların bütün meseleleriyle ilgileniyoruz. Her açıdan eğitim, sağlık, barınma, gıda, her konuda devletimiz elinden gelen gayreti ortaya koyuyor. Tabii Suriye'de sorun devam ediyor. Özellikle Bayırbucak Türkmenlerin olduğu bölgede çok ciddi zulümler var ve oradaki kardeşlerimiz Türkiye'ye doğru hareket ediyorlar. Dün gece ben tabii saatlik takip ediyorum oradaki hareketleri. Dün gece de 700 civarında kardeşimiz Hatay'dan giriş yaptı. Ama karşıda kamplarda kalanlar var. Onlara da sınırdan yardımlar gönderiyoruz. Hem devlet olarak, Kızılay olarak hem de sivil toplum kuruluşlarımız. Bu tür yardım kampanyası yapan sivil toplum örgütlerimiz, vakıflarımız da çok fazla var. Oradaki kardeşlerimize sahip çıkıyoruz ve sahip çıkacağız. Bu Allah rızası için yapılan bir iştir. Cenab-ı Hak ilahi kelimetullah için, kendi rızası için gayret gösteren bütün kardeşlerimizin gayretlerini kabul etsin, yollarını açık etsin. İnşallah bu yardım tırı da yerine ulaşır. Gerçekten orada ihtiyacı olan kardeşlerimize hayırlı bir şekilde ulaşır. Cenab-ı Hak oradaki yardıma muhtaç kardeşlerimize, gerçekten büyük eziyetler altında olan kardeşlerimize, acı çeken kardeşlerimize de yardım etsin. Nusretiyle kendilerini kucaklasın. Ben bir kez daha Hayrat Vakfı'na çok teşekkür ediyorum. Yardım tırında inşallah yolu açık olsun diyorum. Sağ olun.
Dua için arkadaşımıza veriyoruz. Muhammed kardeşim buyur.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallahul halimul azim, la ilahe illallah rabbul arşil azim, la ilahe illallah rabbus semavati ve rabbil ardi ve rabbil arşil kerim. Bihakkı ve bihurmeti ismikel a'zam, esmaikel husna ve furkanikel hakim. Ya Rabbi Habibi Zişan, Nebi Muhterem Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin hürmetine hatalarımızı, seyyiatımızı mağfiret eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi burada toplanan mübarek cemaatin, amin diyen cemaatin ve bin cümle oradaki Suriye'deki mazlum, masum kardeşlerimize yardım eden bütün ehli imanın dualarını sen kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi halis niyetlerle toplanmış olan bu tırın hayırlısıyla yardıma muhtaç kardeşlerimize ulaşmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme inni es'elüke min hayri ma selike min Muhammedin nebiyyike sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya Rabbi senin peygamberin Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın senden istemiş olduğu bir cümle hayırları biz de senden talep ediyoruz. Bize de ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve ne'udhuke min şerri mesta'azike min Muhammedin nebiyyike sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya Rabbi senin peygamberin Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın senden istiaz etmiş olduğu, istememiş olduğu bir cümle şerlerden biz de sana sığınıyoruz, biz de istemiyoruz. Bize de verme ya Rabbi.
Amin.
Allahümme mahfazna min şerri külli belâid dünya ve azâbil âhireh. Ya Rabbi bütün belalardan, musibetlerden sen bütün ehli imanı, bütün ehli İslam'ı, memleketimizi ve mazlum masum kardeşlerimizin hepsini muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu tırı da her türlü kazadan, beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Amin.
Amin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî sakhkhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunqalibûn. Allahümme inna nes'elüke fî seferina hâzel birra ve takva ve min ameli mâ tarda. Allahümme hevvin aleyna seferina hâzâ ve du'anna bu'deh. Allahümme entes sahibu fis sefer ve entel halifetu fil ehl. Allahümme inni e'udhu bike min ve'ithâ'is sefer ve keâbetil menzar ve su'il mungalib fil mâli vel ehli vel veled. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza illahi teala'l Fatiha.
Amin.
Orada konuşan vardı ya.